Evet arkadaşlar, Sevim'in Mutfağı'na, kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, Allah'a çok şükür. Ee, şöyle çiçeğim. Bakın geçen söylemiştim. Bu çiçeğime nasıl bakayım bilen var mı diye. E, çok şükür çiçeğim çiçek açmış. E, tomurcukları çok güzel maşallah. Şöyle size göstermek istedim. Ee, biraz da sohbet edelim. <clears throat> Arkadaşlarım, e, şimdi bizim aboneliğe göre like atan, e, mesaj yazan çok az. Sizlerden bana destek vermenizi istiyorum. E, abone olup like atarsanız, mesaj yazarsanız bana çok destek olursunuz. Sizden ricam like'larınızı esirgemeyiniz. E, bana abone olmanız ve çevrenize tavsiye etmeniz. Bana abone, abone olursanız bana destek verirsiniz. Sizden ricam lütfen like'larınızı ve aboneliğinizi esirgemeyin benden. Ee, yazan var, like atan var ama az aboneliğe göre. Ee, sizden ricam lütfen <clears throat> like atmayı unutmayınız. Gerçekten çok büyük emekler veriyorum ee, bu videoları çekmek için. Ee, rica ediyorum lütfen. Biraz daha destek ol- olursanız sevinirim. Böyle söylemek istedim. Şimdi videomun devamında görüşelim inşallah. Şimdi biraz temizlik yapacağım. Evet arkadaşlar, ben böyle malzemelerini kattım. Gördüğünüz gibi bademi, fındığı bolca kattım. Devamında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Aşureyi yedik. Şimdi meyvemizi yiyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Videomu burada sonlandırıyorum. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.